Merhaba arkadaşlar. Sayma ilkesi ve permütasyon test 83 ile devam edelim. Şöyle mi? Evet, böyle de. Diyor ki rakamları farklı kaç tane sayı 200 ile 300 arasındadır diyor. Arkadaşlar 0 olsaydı ondan sonracıma bir de rakamları farklı falan demeseydi 200'de oluşabiliyordu. En son oluşturduğumuzdan eksiltecektik. Her neyse, lafı fazla uzatmadan. Yani bu basitmiş bize. Zaten böyle soru gelecek gençler. 200 ile 300 arasında diyorsa buraya sadece 2 gelir o zaman. Rakamları farklı. 1, 2, 3, 4. Ne yaptık biz? 2'yi kullandık. Ondan sonracıma buraya 3 tane geliyor. Buraya bir tane geliyor. Burada da 4'ü kullanalım o zaman. Buraya da 2 tane gelsin. 6. Kümesinin elemanları ile 4 basamaklı 4'e bölünebilen. Şimdi gençler 4 ile bölünebilme. Son iki basamağına bakıyorduk değil mi? Şimdi 4 basamaklı. Şimdi canlar şöyle bir durum var. Ben bunu ikiye ayırıyorum. Neden? Bölme bölünebilme videosunu izlediniz mi? Rakamları farklı falan demiyor. Çok güzel. Eğer onlar basamağı tek olduğunda siz bunun 4'e bölünmesini istiyorsanız 2 ve 6 gelir. 2 yazarız. Yok. Çift olursa 0, 4, 8 gelir. Tamam mı? Şimdi kullanmadığım renk arıyorum da. Tamam. Yani buraya bir tane sayı geldi. Bak buraya kaç tane? 3 tane sayı geldi. Burada bunlarda koşul yok artık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. 75. Burası 75. Gelelim buraya. Bir tane, iki tane, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane. 50 değil mi? 75, 50 daha 125. Çift rakamla başlayıp 5 ile bitmeyen. Tamam. 2, 4, 6, 8 ile başlayacakmış. 5 ile bitmeyecekmiş.
Tamam. 5'le bitmeyecekmiş. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sayı gelir. Ya buraya 4 tane sayı gelir. Burada artık koşul diye bir şey yok. 0, 0 ile 9 yani 10 tane sayı rahatlıkla alabiliriz. Hepsini çarptığımızda da 360 olur. 220'den büyük kaç sayı vardır diyor. Şimdi gençler, şimdi 220'den büyük, o zaman şunu yapalım biz önce. 200 ile 300 arasına bakalım ve 300 ve sonrasına bakalım o zaman. Madem koşul çok fazla, tamam mı? Canlar, yani demek ki buraya sadece 2 gelecek o zaman. 220 diyor ya, 0 alamaz, 1 de alamaz. Tamam. Şimdi 2'yi alır. Biz buraya 2 de yazarız. 220'den büyük olacak diyor ya. O zaman buraya 0'ı gelmez. 221 bak çok güzel. Bu şekilde 4 tane sayı olur. Tamam. Devam edelim o zaman. Gene 200'le başlasın. Bu sefer 30, 230'lu ve 240'lı sayı gruplarına bakalım. Buraya istediğimiz sayı gelebilir artık. Burada ne oldu? Garanti olsun ve çözerken insana güven versin diye böyle detaylandırmak daha güzel. Şimdi burada 4 tane. Burada 10 tane. Tamam. Burası çok güzel. Koşulun hiç olmadığı yer diyebilirim yani. 3 ile 4, 2 tane sayıyı buraya yazdık. Rakamları farklı demiyor. İstediğimiz sayı gelebilir. Ve yine istediğimiz sayı gelebilir. Bir bakalım. Canlar. Şöyle silmeyelim artık. Farklı kaç sayı diyelim. Tamam mı? Rakamları farklı dediği için buraya 2'yi de yazamayacaktık. O şekilde bir ayarlama yapacaktık. Gelelim 5. soruya. Evet. Rakamlarını kullanarak yazılabilen 3 basamaklı rakamları farklı. Bu sefer dikkat edelim ona. 500'den büyük kaç tek sayı vardır? <clears throat> Şimdi gençler, o zaman ben şöyle yapayım.
Bunun <clears throat> rakamları farklı halinde çözeyim en son. Tamam mı? Onu o soruyu aklıma yazdım. Onun aslıyla da çözeceğim. Şimdi gençler tek sayı diyor ya, 500'lü ve 700'lü gruplarda kaç sayı elde ederim? Bir de 600'lü grupta kaç sayı elde ederim? Ona bakacağız. Şimdi burası 600 tek olacak ya. 1, 3, 5, 7. Yani buraya bir tane sayı geliyor. Buraya 4 tane sayı geliyor. Rakamları farklı. Çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6'yı kullandık. Diyelim ki burada da 7'yi kullandık. Böyle yapacaktık aslında ama yapmadık. Neyse. Buraya bakalım. Buraya 2 tane sayı geliyor. Hemen birler basamağına gidelim. Şimdi birler basamağında diyelim ki 5'i kullandık. Heh, bak 7 kalacak, tamam. Ondan sonra 1 ve 3 var. Yani 3 tane sayı yazabiliyoruz. Burada bir hepsini bir yazayım. 5'i kullandık. Burada da 3'ü kullanalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Burası 30. 20 de burada 50'ymiş arkadaşlar. Kümesin elemanları kullanarak 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Güzel bir soru gençler. Şimdi şöyle 1 ile başladığında, tamam mı? 1 ile başladığında. Şimdi ya da okey. Buraya 1, 2, 3, 4 gelebiliyor. Rakamları farklı. Şimdi gençler mesela buna bakalım. Diyelim ki yüzlü grupta 1'i kullandık. Buraya kaç tane gelecek? 3 tane gelecek. Rakamları farklı dediği için. Yani yüzlü gruptan 6 tane arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Bu şu demek. Ne demek bu? Yüzler basamağı, onlar basamağı, birden birler basamağı. 6 tane 1 var burada. Aynı şekilde 6 tane 2 var. O zaman 200'lerden de 6 tane gelecek. Tamam mı? 6 tane 3 var. 6 tane 4 var. Yani gene onlar basamağında da 6 tane 1, 6 tane 2, 6 tane 3, 6 tane 4. İşte 6 tane 1, 6 tane 2, 6 tane 3, 6 tane 4. Şimdi canlar, şimdi ben bunları toplamaya kalkarsam, sadece şuraya bakalım. Kendi içinde toplamaya çalışırsam 6, bak yazıyorum 6, 12, 18, 24. Toplamı ne geldi arkadaşlar oradan? Toplamı ne geldi? 30, 60 geldi. Hane değeri kaç bunun? 100. Gene burası 60, hane değeri 10. Ve burası da bilinen 60. Tamam mı gençler? O zaman 6660 yapar. Kümesin elemanları ile yazılabilen 3 basamaklı yalnız 2 rakama aynı kaç farklı sayı? Bak dejavu yaşıyorsunuz mu? Tümden rakamları farklıları çıkaracağız. Tüm dediği koşulsuz. 5 tane. Aynı şekilde 5 tane. Aynı şekilde 5 tane. Bu buraya gelince işin şekli değişiyor. Burada bir önce bir hepsini yazabiliyorum. Sonra birer eksiltiyorum. Tamam. Şimdi o zaman 125'ten 60'ı çıkarmak kalıyor geriye. Canlar 45 bu. Tamam mı? Bir daha bakalım. Pardon 65. 65 olacak gençler. Ama bunda işte tüm durumda hepsinin farklı olma durumunu eksilttik. 3 farklı matematik, 2 farklı fizik kitabı aynı türden olanlar yan yana gelmemek üzere bir rafa kaç şekilde dizilirler? Gene bak buradan tümden aynı türdenler bir arada. Şimdi tüm 5 kitap için 5 faktöriyel. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle matematik kitapları koli bantladınız. Bu bir kitap artık. Fizik kitapları da bantladınız. Bu da bir kitap. Görünümde iki kitabı sıralarsınız. Matematikleri kendi içerisinde, fizikleri de kendi içerisinde sıralarsınız. Gençler, böyle olabileceği gibi sanırım matematik kitapların kendi arasında sıralanması 3 faktöriyel. Arada da fizik kitaplarını isteyecek. Tamam. Çünkü burada daha Eksilteceklerimiz var. Onları aramaktansa böyle daha basit. Şimdi bu fizik kitabının gideceği kaç yer var yani? 2. Buna da kaç yer kalıyor? 1. Arkadaşlar 12 farklı şekilde sıralama yapabiliyoruz. Güzel. Buradayız. Kümesinin elemanlarıyla birer kez kullanarak oluşturan 4 harfli kelimenin kaçı sessiz harfle başlar ve biter? Şimdi sessiz harfle başlayacak ve sessiz harfle bitecek. Yani B, C birer kez kullanma diyor. Tamam. Bunlar. Yani buraya 4 tane sessiz harf yazabildik. Diyelim ki M'yi yazdık. Geriye 3 tane kaldı. Şimdi bir bakalım. M'yi ve K'yı yazmış olalım. Geriye kaç tane kalıyor? 5 tane kalıyor canlar. 5 tane. Yani buraya A, B, C, E, Ü gelir. Diyelim ki Ü'yü yazdık. Buraya da 4 tane gelir. Bu kadar. 20 yani 240 gençler. Üçlü permütasyonların kaç tanesinde 1 veya 3 bulunmaz? Ha tamam, 1 ile 3'ü çıkartalım o zaman. Geriye kalan permütasyon 4'ün üçlüsü olur. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Birincinin faktöriyeli ve farkların faktöriyeli yani 24. X ile başlayan 8 haneli şifreler oluşturulacak. Herhangi iki harf ya da iki rakam yan yana gelmemek koşulu ile. Tamam. Şimdi X ile başladı. Çok güzel. 1, 2, 3, 4. Tamam. Y, Z, T'ler de burada. Arkadaşlar biz burada şuna bakacağız. Gene matematik ve fizikteki gibi. Yani biz bunları sıralayacağız. Bunların sıralanması 4 faktöriyel. İçeriye de harfleri atacağız. Bunun gideceği 3 harf var. Bunun gideceği 2 harf ve bunun gideceği 1 harf. Yani bu da 6. Ne yaptı yani? 24 çarpı 6 arkadaşlar. 144.
Düz bir sırada Ümit ve Can'ın da bulunduğu en kişi, Ümit ve Can daima sıranın birer ucunda olmak şartıyla 48 farklı şekilde sıralanabiliyor. Şimdi arkadaşlar Ümit başta, Can sonda ya da Can ya da Ümit. Buradan zaten iki farklı. Tamam mı? Şu durumda ben 48'i 2'ye bölersem 24 kalacak. O zaman geri kalanlar, geri kalan A kişi ise A faktöriyel 24 ise A 4. Başta ve sonda Ümit ve Can vardı. Ümit 4 olduktan sonra, tamam şöyle diyelim artık. Ümit ok gösterelim. Can ve 4 kişiyle birlikte kaç kişi oldular arkadaşlar? 6 kişi oldular. Fatih kelimesinin harfleriyle anlamlı anlamsız alfabetik sırada 49. kelime ne olur diyor. Arkadaşlar alfabetik diyor ya, A harfiyle başlasın. F, T, I, H. Geriye 4 tane kalıyor, 3 tane kalıyor, 2 tane kalıyor, 1 tane kalıyor. Yani 24. Tamam mı? Yani 24 kelime A harfinden üretilmiş. Sonra alfabetik, yani alfabetik yazarsak I, F var, I var, T var, H var. Şimdi gelelim F'ye. 48 oldu değil mi? Ha, demek ki bundan sonraki ilk alfabetik kelime. Ha, demek ki I olacak. A ile devam edecek. F, H ve T olacak. Tamam mı gençler? Buradayız. Boş kutuya bir rakam yazarak doldurulacak. Tamam. Herhangi iki tek ve herhangi iki çift rakam yan yana üst üste gelmeyecek bir şekilde kaç farklı şekilde yerleştirilir? Şimdi gençler olayı bir anlamaya çalışalım. Şimdi diyelim ki ben buraya çift dersem tek olacak, çift olacak, tek, çift, tek, çift, tek ve çift olacak. Şimdi gençler şu köşegenlere çift gelir. Bu benim 5 tane çiftim yok ki. Anlatabiliyor muyum? Yani o kesinlikle ve kesinlikle buralara tek gelecek. Köşegenlere tek gelecek gençler.
Şimdi başka durum yok. Başka durum olsa iki farklı durumda daha detay çalışma yapacaktık. Şimdi buralara 5 sayının gelmesi gençler 5 faktöriyel. Bu iç bölgeye de çift geldi. Şimdi diyelim ki buraya 4 tane çift yazabiliyorum. Buraya 3 tane, buraya 2 tane, buraya 1 tane. O zaman 4 faktöriyelde çiftlere kalıyor gençler. 120 çarpı 24 demek. Şimdi neden ben direkt 2800 arkadaşlar şu 24 2 çarpı 12 demek. 12'nin karesi 144 ya. Oradan gittim arkadaşlar. Tamam. Şimdi gençler şeyi de çözeyim ben. Şurada bir tane soru vardı. Şunun rakamları farklı durumuna da bakalım, tamam mı? Şimdi gençler bak 200 ile 300 arasındaki sayı gruplarına bakacağız. 300 ile sonrasındakilere bakacağız. Tamam mıyız? Gençler 2'yi yazdım. Tamam. Şimdi 220'den büyük diyor ya, 0 gelmez. 1 gelmez. 2'yi de yazdım. 2 de gelmez. 3 ve 4. Kaç sayı yazdım? 2 sayı yazdım. Peki. Şimdi ben diyelim ki 4'ü kullandım. 2'yi de orada kullandım. Geri kalanları artık yazabilirim. Evet. 6 tane sayı yazıyormuşuz arkadaşlar. Sayı yazabiliyormuşuz. Gelelim 300 ve sonrasına. 3 ve 4'ü buraya yazabildim mi? Yazabildim. 0, 1, 2, 3, 4. Diyelim ki 4'ü kullandım. 4 tane sayı yazabiliyorum. Burada da diyelim ki 3'ü kullandım. 3 tane sayı yazabiliyorum. Ne geldi arkadaşlar buradan? 24. Evet. 30 arkadaşlar. Tamam mıyız?